Evet, 2024 yılı final gastronomide yeni akımlar. Sınav soruları yayınlandı. Sınav sorularını şöyle üstünden bir geçmek istiyorum. Tabii ki sınav sorularını gösteremeyeceğim telif hakkından dolayı ama yorumlamak istiyorum. Hem kendi sınavım için hem sizin sınavınız için biraz yorum yapmak istiyorum. Arkadaşlar birinci soruda entomofajiyi soruyordu. Ben entomofajiyi çok anlattım. Bitki, böcek bilimiydi. Böceklerin yenilebilirliğinden videolarda çok anlattım. O yüzden bu soruyu yapmış olmanız lazım. İkinci soruda Madrid Antlaşması son videolarımda yine bahsettim bundan. Hem Paris Sözleşmesi'nden hem Madrid Antlaşması özellikle bahsetmiştim. Bunu da yapmış olmanız lazım. Üçüncü soruya bakalım. Organik tarım sorusu. Zaten organiklikten bahsediyor öncülde. İşte yeşil gübre kullanımı, ondan sonra zararlı işte şeylerin olmamasından bahsediyor. Zararlı kimyasal olmamasından bahsediyor. Bu da kolay bir soruydu bence. Bunu da yapmış olmanız lazım arkadaşlar. Dördüncü soruya bakalım. Bu zaten geçmiş bir sınav sorusuydu. Nohut dürümdü. Geçmiş yıllara bir sınav sorusu. Zaten bir tane sınav vardı ve bir tanesi içinden çıktı. Beşinci soru moleküler gastronomi ilkelerin restoran mutfağına uygulamasına ne denir? Size ne demiştim? Anadolu Üniversitesi'nin sınav soruları kolay arkadaşlar. Kelimelerden bile bulabilirsiniz. Bu kadar kolay olamaz demeyin. İşaretleyin demiştim. Moleküler gastronomi ilkelerinin restoran mutfağına uygulamasına moleküler mutfak denir. Ne denecek başka? Bu da kolay bir soruydu. Rönesans'ta aydınlanma döneminde bakın ne diyor? Görkemi haline gelmiş tuzlu turtalar. Yer mantarı, güvercin, kaz ciğeri doldurulmuş her türlü hamur işi. Şu anda da zaten şu andaki bütün pastanelerin üstünde ne yazıyor? Patisserie yazıyor arkadaşlar. Patisserie yazıyor zaten. Yani bu da kolay bir sınav sorusu. Hiç duymamış olabiliriz, hiç anlatmamış olabiliriz. Geçmiş yıllara sormuş olabilir ama patisserie zaten yazıyor yani. Bütün şu anda da günümüzde bütün pastanelerin üstünde patisserie yazıyor zaten. Kolay bir soruydu. Yapmanızı umduğum bir sınav sorusuydu. Yedinci soru, gıdaların kırılganlık, mekanik ve geometrik özelliklerinin anlaşıldığı unsur nedir? Arkadaşlar bu da son canlı derste yani 11. 12. canlı derste izleyin demiştim daha öncesinden. Çünkü hocalarımız orada sınav soruları çözüyor demiştim ve bunu da çözmüştü arkadaşı hocamız. Ama şöyle sormuştu. Yani oradaki videoda şöyle. Diyor ki doku unsurunda aşağıdakilerden hangileri görülür diyor. Mekanik ve geometrik sorulacak. Bu da tam tersini sormuş. Mekanik ve geometriyi vermiş. Dokuyu sormuş arkadaşlar. Ben bunu boş bıraktım açıkçası. Çünkü ben aklıma gelmedi sorunun cevabı. Boş bıraktım 7'yi ama yapılabilirdi. Canlı dersleri izleyen arkadaşlar yapabilirdi. 8. soru. Sokak satıcılarına gelen yasaklardan bahsetmiştik. Son videolarımda var. Açıp bakabilirsiniz. Hem yazısı hem görseli de var. Demiştim ki Osmanlı'da 2. Beyazıt yasaklamıştı. Ondan sonra 1700 yılında da New York yasaklamıştı demiştim. Videolarımda da var. Videolarımı izleyenler bunu yapmıştır. Gastrofizik, gerçek dünyadaki işte dijital görüntülerin desteklendiği restoranlar. Bunun üzerinde çok durdum. Demiştim ki artırılmış gerçeklik restoranlar var. Hatta bir şey ilki de Şanghay'daki Ultraviolet demiştim. Gözlük takıyorlar demiştim. İşte LED ekranlar var demiştim. Son ilk videomda da var. Ondan önceki videomda da var. Yine artırılmış gerçeklik. Bunu da yapmış olmanız lazım. Yani benim videolarımı izlediyseniz yeni akımlardan geçmiş olmanız lazım. Bir ürünün en az 30 sene, bu da direkt videomda var. 30 sene o yazısı bile var hatta. Bunun ismi geleneksel ürün adıydı. Bunu da sormuştum. Göstermiştim size. Bu da kolaydı bence. 11. soru bu canlı ders sorusu. Canlı derste hocamız anlatmıştı. Optik özellikler hangisi? Yer alma sorusu. Bunun cevabı yüzey dokusuymuş arkadaşlar. Ben bunu boş bıraktım. Canlı dersi izlemediğim için. İki soru kaybım oldu. Size söyledim ama kendim izlemedim. Çünkü 8 tane dersim vardı. Hepsine birden çalışmak gerçekten zordu. 12. soruya bakalım hemen.
Evet, bu geçmiş yıllara bir sınav sorusuydu. Fine dining restoran, lüks restoran hem anlatmıştım hem zaten geçmiş sınav sorusuydu. 13. soruda yine son canlı ders 11. haftada hocamız anlatmış. İzlemediğim için yanlış yaptım. Ben bunu food porn yaptım çünkü yemek programlarında bu tabiri görmüştüm ama bunun cevabı mukbang akımıymış. Hocamız direkt anlatmış. 11. haftanın hatta son sorusuydu. 3 tane soru gelmiş yani canlı derste, son canlı derslerde 3 tane soru gelmiş. 14. soru mikrofiliz daha önce sınavlarda çıkmış bir sınav sorusuydu. O yüzden yapmıştır herkes. Ben de anlatmıştım zaten. Dünyada en çok tüketilen böcek türü, ben anlatmıştım arkadaşlar bunu. Demiştim ki size kın kanatlar var, videoda da var. Altında hatta laptop Tia vardı ikinci sırada. Demiştim ki bakın laptop yazıyorlar. Tırtıllar bunlar ikincisi, birincisi kın kanatlar, ikincisi tırtıllar, çekirgelerden bahsetmiştim. Videolarımda var. Bunu da yapmış olmanız lazım. Bunu ben yaptım. Su ve yağın karışmaması bu vize sorusuydu. Vizelerde de vardı. Hatta son yumurta videomda Instagram'a ve YouTube'a attığım yumurta videomda da söylemiştim. Demiştim ki iki sıvının karışmaması emülsifik söyleyemem hatta. Emülsifikasyon. Ne olduğunu zaten hem vizede de anlatmıştım. Yani en son attığım, akşam attığım yumurta videosunda bile beslenme temel ilkeleri için attığım yumurta videosunda bile bu kelimeden bahsetmiştim. Kolay bir soruydu. Yine yapmış olmanız lazım. Vejeteryan türlerinden, vegan türlerinden çok bahsettim. Yeni akımlar dersinde de bahsettim. Diğer derslerde de hepsinde bahsettim. Çiğ beslenme ravislerdi. Kolay bir soruydu. Yeni akımlar bence kolay bir dersti. Yani en azından ilk sınava göre daha kolaydı. Michelin yıldızı 18. soru defalarca anlattım. Singapur olduğunu üstüne basa basa söyledim. Hatta dedim ki sokak satıcılarında vermişti Singapur'da. İlk Asya ülkesi olarak yine Singapur'a vermişti demiştim. Ezine peyniri 19. soru. Ezine peynirinin sorusu. Ezine peyniri bakın Kaz Dağları'nın kuzeybatı yamaçlarında hem doğal bitki örtüsü hem su kaynakları. Yani şimdi ezine peynirini alsanız başka yörenin sütüyle ezine peynirini yapsanız o zaman mahreç işareti olur. Ama bu bütün özelliklerini yani koyunu da aynı bölgede, sütü de aynı bölgede, suyu da aynı bölgeden içiyor. Her şey aynı bölgede. Bütün özelliklerini karşıladığı için buna menşe demişti. Çok örnek vermiştim. Bu da yapılabilecek bir sınav sorusuydu. 19'u da yapmış olmanız lazım. Ve 20.si benim sınav sorularım içinde var. Hatta bulayım. Bakın bu son soruyu size bulayım videomdan. Evet, vize slaytlarımın videolarımın arasında şu 5. videoda bakın. Hemen söylüyorum, gösteriyorum.
Ama bence birinciyi sorar, pardon. Evet, sürdürülebilir kalkınmanın 5 temel prensibi var. Bunlar 5P olarak kodlanmış. Prensip
Evet, bakın şurada YouTube'da anlatmışım.
aklınıza gelsin 5P.
5P.
Neymiş bu 5P? İnsan yani people, gezegen planet, refah prosperity, barış peace, işbirliği partnership.
People P ile başlıyor. Planet P ile başlıyor. Refah P ile başlıyor. Peace P ile başlıyor. Bir de işbirliği var. Partnership. Ama gitmişler bunu değiştirmişler. Ne yapmışlar buraya? Buraya kültür koymuşlar. 20. sorunun cevabı kültür olması lazımdı. Videomda anlatmıştım. Umarım yapmışsınızdır. 20 soru var. Ben yaklaşık olarak 15 tane 20 bakayım. 2 yanlışım çıkmış. 2 yanlışım çıkmış. 18 tane doğru galiba çıkmış. Ya da belki bir tanesini boş bırakmışımdır. Önemli değil. Benim için 7 doğru, 7 net yeterli. Vizelerim iyiydi. O yüzden yeni akımlardan geçtik. Umarım siz de geçmişsiniz arkadaşlar. Umarım yaz okulunda olmazsınız. Yaz okulunda bu dersi alan arkadaşlara bu tavsiyemiz olsun. Arkadaşlar geçmiş sınav sorusu yok yeni akımlarda. Tamam, ikinci oldu. Ama benim çektiğim videolar yeterli galiba. Öyle görünüyor. Bol bol videolarımı izleyin. Bu dersi geçersiniz. Yaz okulunda alacak arkadaş, alttan alacak arkadaş olabilir, üstten alacak arkadaş olabilir. Hepsine başarılar şimdiden. Hepiniz sağlıcakla kalın.